Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yanımda Umut var arkadaşlar. Umut'la birlikte arkadaşlar ee, şey atlayacağız. Tokileri atlayacağız. Şöyle inelim yavaştan. Biraz fazla erken indik. Büyük ihtimal inemeyeceğiz. İnersek de çok güzel olur. İneriz lan. İndik indik. Geldi ya geldi adam geldi ya.
İner kanka iner.
İner iner. Aynen indik.
Gelenler var mı?
Evet var. Adam bizden önce inmiş. Diğer binayı alıyorum. Çatısını al alabilir miyim?
Var.
Şu an ellerimi siliyorum.
Alır.
Ellerim yine terledi. Sen orayı lootla hemen. Pompalı var.
Lootla kanka. Ümidi buldum. Uzi var.
I got supplies.
Bekle. Onunu... Lan! Lan!
Ne?
Oğlum pingime bak, altı yüz yetmiş yedi. Bekle biraz pingim insin. Niye bu kadar yükseldi?
Kanka ben bayılacağım.
Asıl ben bayılacağım. Uzi nerede?
Bek alt katta kanka. Bekle inme. İnme.
Ya hak. Agam pingim bir anda uçtu. Adamın önüne ışınlandım.
Şurada şurada.
Watch out.
Tamam aldım aldım. Oğlum pingim hala çok.
Aa A K M buldum gel.
Benim pingim hala çok yüksek bu arada.
Hala mı yüksek?
Evet.
Kaç.
Adamlar var. Aa tamam şey sargı buldum.
Lan bizi mi rushlıyorlar?
Oğlum benim pingim çok yüksek bu arada. Bizi rushlıyorlar bu arada. iki yüz seksen bir. Ben nerenin internetine bağlıyım? altı yüz yetmiş yedi. Şaka mı abi bu? Ben korkuyorum ya, ping düzelmeyecek yoksa. Bizim internete bağlıyım.
Niye korkuyorum ya?
Niye böyle oldu?
Ha sargı buldum. Sen bana.
Geliyorlar.
Biraz sesi. Senin üzerine mermi de aldım şimdi.
Ayak sesi alıyorum oğlum ben iki saattir ya.
Bana geliyorlar kaç kaç. Bekle gel gel sargı atacağım gel kanka gel.
Bekle bekle. Aşağı doğru bomba atsam tutar mı?
Bilmem.
Neredeler?
Watch out.
Kanka şurası baygın. Rushlayak mı?
Gel rushladım ben. Arka sıktı bana.
Bomba attım.
Aga be, tutmadı bomba.
Arka önümde. Arka bana rushlıyor. Acil gelsene.
Nerede arka? Tuttum seni kanka. Kit vereceğim sana.
Uyu arka.
Sen saklan, ben sana kit vereceğim.
Arkada M dört varmış. Dur şu anda adamdaki M dördü aldım. Tamam tamam benim kitim var iki tane. Bastım kitimi.
Tamam bak.
Abi çok sıkıntıydı. Oraya sis atmışlar lan.
yedi altmış iki.
Marked a location.
yedi altmış iki lazım kanka bana acil.
O adamın lootuna baksana.
Baygın.
Ben de vurdum az bir şey ona. Dur bakayım.
yedi altmış iki gitti kanka.
Helal.
Baygın.
Bu adamda yok yedi altmış.
yedi altmış iki gitti.
Adamda yedi altmış iki yok.
Evet.
Çatıdan inerken baydım.
Aynen kanka, gördüm onu.
Aklı sıra bize rushlayacaklardı.
Baygın.
Tamam. Benim baygını bitirebiliyor musun?
Bilmiyorum, bekle.
Ben bu eve çıktım.
Rushlayak mı?
Bekle şimdi değil. Gel ya gel, ölümden korksaydık mermi olmazdık. Rushla. Uy canım çok gitti.
Ha, ben sana sargı vereyim mi?
Diyor bekle kit basıyorum. Adam önümüzde, benim o baygını bitirsen önündeyse. Çıktım çıktım ha gel.
Burada adam yok.
Çık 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 çatıdalar.
Baygın bot var. Size.
Kör oldum.
Hadi. Adam geliyor. Aa baygın. Gel gel şunu vur, belki bottur. Gel gel kanka, acil gel. Murat arkana bak.
Oğlum ben botum ha. Ben hakiki botum bu arada.
Niye?
Baydım sonunda ya.
Adamlar rastlıyor. Enerji vereyim mi?
Diyor var bende. Oğlum ben oradaki botu bir türlü bayamadım ya. Ben nasıl bir botum? Oğlum şuradan da bot sıkıyor. Dursana o botu ben vurayım.
Araç gelmişti en son.
Tamam araç rushlıyor büyük ihtimal. Bot lan bot. Bot salak mısın?
Botta A K var. A K'nin mermilerini al.
Yok kanka ya. Ben kullan. Aha adam var lan şurada. Yok adam değilmiş.
Watch out!
Bot bot ben orada birini baydım da. Ben de şurada birini baydım ha.
Şurada adam baymıştım pencerede.
Ben de şurada birini baydım bir bot.
Marked a location.
Da bot o ya. Boş ver, o kadar da önemli. Tamam, botun leşi geldi zaten.
Kaç leş?
Kanka sence Bizon mu yoksa Uzi mi? Bir bot daha var. Umut sence Bizon mu Uzi mi?
Ananı avradını Murat adam önümde ve ben aşağı.
Nerede adam?
Şu karşı binada.
Watch out!
Öldü.
Helal lan. Lan bir bot.
Arkada bot.
Botta, botta M dört yüz on altı var. Gel al. beş elli altı da var.
Yok lan sana.
Diyor bende var oğlum zaten. Sana diyorum diye.
Adam var lan.
Marked a location.
Evet adam var.
Ha bottan bot. Vur şunu. M yediyi alacağım mı? E sen al M yedi, ben arkadaki M yediye alayım o zaman.
M yediyi alırım o zaman. Tamam mı? Sıkıntı yok.
Al al. Ben arkaya bir tane M yedi bırakmıştım yanlışlıkla. Onu almaya gidiyorum.
Tamam. Botçuk bot.
Yok kanka sen ben M dört kullanmam.
Bari bota da saygımız olsun, yumruklamayalım.
<laughs> Kaç leş?
Bende beş var.
Bende de beş var.
İkisi filan bot ama bendekinden ikisi mi üçü mü ne?
Bende bir tane bot var. Aynen.
Bende de ikisi mi üçü mü ne bot işte ya. Arkadaşlar bildiğiniz üzere
Gel şu sulara satak.
Umut çok hızlısın kardeşim. Her yere araştırıyorsun.
Yani. Ayak sesi mi aldım lan?
Bre. Biraz şu boş şeyleri atalım.
Uy, M dörde geçeceğim. beş yüz altı buldum. Tamamdır.
Geçsin oğlum zaten sen M dörde geçmediğin suç. otuz tane M yedinin içinde yüz otuz bir tane de yedekte mermim var.
Al.
yedi altmış iki.
Ben M dörtte şu an kaç mermi var bilmiyorum.
Ay, alan geliyor bu arada ya. Araç var mı? Bakalım hemen bir. Gidelim alana doğru.
Araç vardı. Gel McLaren'a gidelim.
Oo, McLaren'ımız mı var lan? Biz fakiriz kardeşim, bilmiyor musun?
Yok o McLaren derken şuradaki McLaren'la.
Watch out!
Aga be. Biz fakiriz.
Aynen kardeşim.
Sensin o.
Aynen kardeşim.
Aa burada burada McLaren burada.
Oğlum burada da McLaren var.
Tamam fark etmez.
Watch out!
Sen gel gel bana doğru gel. Ben aldım bunu.
Oğlum McLaren derken onu satayım. Rezon yanıma düştü ve bayılmadım kanka. Acil gelmen lazım bana. Bayılırsam ciddiyim.
üç x var.
I got supplies.
Olur olur yeriz yeriz.
Ay, ya burada bir yedi altmış iki var.
Yo bana yedi altmış iki o kadar da lazım değil ya. Sen al al, bana o kadar da yedi altmış iki lazım değil.
Burada Karmosing var.
Bra. Hadi hadi atla. Atla da rushlayalım.
Kanka şu gereksizleri bıraktım.
Pochinki'ye doğru gidelim o zaman.
Allah sayıya bakma.
Bre. Arkadaşlar kalan sayısına beğeni atar mısınız lütfen? Çok teşekkürler. <laughs> Oğlum. Tamam tamam kalan sayısı düzeldi.
Burada adam var.
Watch out.
Vur kanka şunu.
Hala görmeyen ben.
Aha. Gerçek adam var. Bak.
Bra boş ver oğlum, alan geliyor ya. Onlarla mı uğraşacağız? Onlarla uğraşalım diyorsan gel direkt rushlayalım.
Gel rastla. Sen bilirsin ya, boş ver o zaman.
Oğlum alan onlarda ya, boş ver.
Bak alana.
Alan bize tampon yapıyor.
Aynen.
Geldim işte dostum yüzü sürme yaralarım. Oğlum bu aracı da yerinde tutmak zor.
Hı hı.
Buggy gibi her yere dönüyor.
Aynen.
Oğlum al alanı var ya çok boş bir yere verecek ha.
Kanka bak McLaren'ın zenginler. Baba.
Önümüzde sıkıyorlar kanka, dikkat et. Neredeler?
Baygın. Bu gerçekti.
Neredeler? Tamam neredeler diyor soruyorum.
Ha, o önümüzde bayıldım lan.
Watch out.
Aa ben harbi körüm bu arada. Uyu, iki tane altı x var adamda, gel al.
Dur kanka adamları bir bitirelim burada.
Adamda iki tane altı x var. Gel gel, daha adam yok ya, boş ver. altı x, dört x, M dört, adam tüm loot'u yapmış. Sonra da bize bot gibi öldü.
Adamın loot'a bak be.
Harbiden adam bütün bildiğim Pochinki'nin loot'unu kendi almış.
Ben böyle bir loot görmedim hayatım boyunca kanka.
Bre.
Harbi görmedim.
Bre.
Adamda her scope var.
Ee, ben şu şu tabancayı at ya. Tabanca boş. Şunları da at. Şu altı x'i var bak.
Bu kime sıkıyordu?
Oğlum altı x'i hala alamıyorum ya. Bir altı x alacağız ya. Molotov bıraktım. Zaten çok kullanmıyorum. Hadi gel gidelim o zaman. Lan oha! Lan pusmuş. Oha! Altımı ettim. Aa! Şaka mı bu lan?
Adamın pustuğu yeri gördün mü? Biz nasıl görmedik bunu?
Adamı görmemizi bırak. Ben tam arabaya binecektim. Seni alacaktım. Adam
Bot geldi, bot geldi, bot geldi.
Watch out!
Bot geldi, bot.
bota bayılacağım şimdi izle. Bak şimdi bak bota bayılacağım.
Vur kanka.
Agam. Adam gelmiş buraya yatmış. Böyle sıkıyor bak. Psikopat, yemin ederim psikopat ya. Adam
Seni bitirmeye oynuyordu adam, kolsuz çıktı ha.
Adamdaki manyaklık kimsede yok bu arada. Şu soldan sıkıyorlar. Gel oraya başlayalım.
<laughs> Yan bak.
Bununla daha gidilmez. Bununla daha gidilmez.
Gördüm bu arada adamı.
Ben görmedim, info atsana.
Tanktan sıktı galiba aynen şurada.
Watch out!
Tamam sen can bas.
Kanka sen dikkat et. Kulübenin arkasından çıkma. Öldü.
Hadi gidelim. Diğer takım araçlayalım.
Tamam.
Aracı getir. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Umut e-sporcu. Bre.
<laughs> Kaç leş var?
Bende altı var ya. Bendekilerin çoğu bot agam. Sen daha güzel oynuyorsun.
Ben de sekiz.
Buradan mı sıktılardı?
Bilmiyorum ki kanka, buradan bir yerden sıktılar.
Buradan sıkmışlar büyük ihtimal.
Alan dışına gidiyoruz kanka.
Neyse boş ver ya. Bunlar büyük ihtimal alana gittiler. Oğlum alanı çok boş bir yere vermedi mi sence de? Umut niye konuşmuyor kardeşim? Ben kendimi tek gibi hissediyorum.
Aga ses gelmiyor mu? İki saatten beri konuşuyorum ya.
Şimdi geldi ses.
Adamlar uçmuyor. Bu alanda sekiz kişi.
Kanka çok büyük alan ve çok az adam. Hatta ne sekiz oğlum, yedi kişi kaldı. Gitti. Biri arıyor.
Zeyt numarasını ifşaladık. Zeyt aradı. Burayı hiç kesmeyeceğim. Zeyt kendi kaşındı.
Aracın benzini mi bitti?
Evet maalesef. Aa, kandırıldım la.
Dolandırıldım lan.
Dur bekle, şu game durmadan şeyi kapatalım. Tam kayan bildirimleri kapan. Ya sürekli arıyor var ya, reddetmekten bıktım, o aramaktan bıktım abi.
<laughs>
Bu arada buraları koyacağım ha YouTube'a. İnşallah sesimiz hala gidiyordur. Yüzünden bir de git ya oğlum bak. Bildiğimiz vardır. Oğlum millet birbirini öldürüyor da nerede öldürüyor? Arkadaşlar Zit biraz daha ararsa onun numarasını ifşa alıyorum bu arada. Umut gel gel gel.
Meklerin adı gidelim.
Gel kendimizi patlatak gel ya. Bu Zit sürekli arıyor abi, videonun içine etti ya.
Arada.
Evet abi ya, bin kere aradı ya. Hadi kanka görüşürüz, kendine iyi bak.
Uçak
Hala arıyor ya. Abi salak bu çocuk ya. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadardı.
mı?
Hakkınızı helal edin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umut'un sekiz leşle bin yirmi hasarı var. Benim altı leşle sekiz yüz on sekiz hasarım var. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hala arıyor. Psikopat mıdır nedir ya?